Merhaba magazin severler. Bugün 20 Ocak Çarşamba. Sizlere az sonra dünün yani 19 Ocak Salı gününün gelişen magazin olaylarından derlediğimiz bir haber turu sunacağız başlıklarıyla beraber. Bu haber turunda ilginizi çeken haberleri magazinkolik.com sitemize girerek okuyabilir, detaylarını öğrenebilirsiniz. Sözü fazla uzatmadan haberlerimize geçelim. Dünün en çok okunan haberi Esra Erol'da programında Ceylan adlı bir kızımızın yeni bir hayata başlaması Esra Erol'un yardımlarıyla. O en çok okunan haberimizdi. Ardından dünün en çok okunan ikinci haberi Tolgahan Sayışman'ın trafik kazası geçirip neredeyse ölümden dönmesi ile ilgili bir haberdi. Editörün seçimlerinde bu hafta bugün ilginç bir haber var tabii. Arda Turan'ın Berkay Şahin'le giriştiği hani o meşhur silah çekmeli, kavgalı yumruklu haberi olayı vardı. Onun mahkeme haberi var. Dava yeniden görülecek. Tabii bu Arda Turan'ın aleyhine ve Berkay Şahin'in lehine bir sonuç. Gene editörün seçtiklerinde Atilla Taş'ın Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne yaptığı başvurunun sonuçlanması var. İlginç bir sonuç. Sinema, tiyatro ve seslendirme sanatçısı Bülent Yıldıran'ı kaybettik. Onunla ilgili bir haberimiz var. Survivor 2021'de elenen isim belli oldu. Bu haftanın elenen ismi belli oldu. Aslında sürpriz bir isim. Hatta yarışmanın favorilerinden gösteriliyordu. Kendisi de ünlü bir spor adamının yeğeni aynı zamanda. Elenen o oldu. Tuba Büyüküstün 6 sene sonra Engin Akyürek'le gene partner oldular. Neslihan Atagül'ün diziden ayrılmasından sonra yerine Tuba Büyüküstün gelmişti biliyorsunuz. Ve 6 sene sonra tekrar ikili beraber kamera karşısına geçecekler. Kerem Bursin, Serenay Saıkaya ve Hande Erçel üçlüsüyle ilgili bir haber var. Biliyorsunuz Kerem Bursin önce Serenay Saıkaya ile adı anıldı, sonra Hande Erçel ile anıldı. Aynı dizide oynuyorlar. Bakalım o haber neymiş? Bu akşam televizyonda ekranlarda izleyeceğiniz iki tane dizi var. Daha aslında bizim yayınladığımız iki tane dizi var. Bunları fragmanlarıyla izleyebilirsiniz. Nedir onlar? Bir tanesi Kuruluş Osman, diğeri de Benim Adım Melek dizisi.
Can Yaman eski partneri Demet Özdemir'i, Demet Özdemir biliyorsunuz Oğuzhan Koç'la beraber olmuştu. Onun haberlerini yapmıştık. Bunun üzerine bütün sosyal medya hesaplarından sildi. Can Yaman neden böyle yaptı bilemeyiz tabii. Çok ilginç bir haber var. Dişçiye dolgu yaptırmaya giden bir oyuncu, sinema ve dizi oyuncusu Mehmet Aras'ın dilini kesmişler yanlışlıkla. Haberi okuyabilirsiniz. Türkiye'de temsilci açma yasağına uymayan Twitter artık reklam alamayacak. Twitter'da reklam göremeyeceksiniz. Ta ki ne zamana kadar? Türkiye'de temsilcilik açmayı kabul edene kadar ki ederse. Facebook, İnstagram ve WhatsApp biliyorsunuz Mark Zuckerberg'in kontrolünde olan 3 firma. Bunlar Türkiye'de temsilcilik açmayı kabul ettiler. Fakat şartlı bir kabul. Kişisel verilerin tamamen korunacağı garantisiyle açtılar. Yani hiçbir, bu şu demek, hiçbir devlet kuruluşu işte şu suç işledi, şunun bize IP'sini ver diyemeyecek. Ama temsilcilik açacak. Böyle ilginç bir açıklama var. Bilmiyorum hukuki sorunları bunun nereye götürür insanları ya da şirketleri. Nurgül Yeşilçay evliliğe hazır olduğunu söylemiş. Öyle bir haberimiz var. Beren Saat ve Kenan Doğulu kar tatili yapmışlar. Biz de bu haberi aile saadeti diye verdik. Melih Çardak bence Erol Taşlar'dan sonra gelen sinemanın kötü adamlarından bir tanesi. Eski bir dansçıdır kendisi. Şans sinemasında işte Çiğdem Tunç, Burçin Orhon, Yaprak Özdemiroğlu, Yonca Evcimik gibi sanatçılarla birlikte dans eden erkek bir dansçıydı. Oyunculuğa geçmişti o da. Çok değişik bir suratı var gerçekten. Pırlanta gibi kalbiyle nazaran kötü bir suratı var. O da arka sokaklarda oyuncu olarak oynayacak bundan böyle. Ceyda Düvenci kızının reglil olduğunu söylemişti. Bu çok büyük tepki çekti sosyal medyada. Daha doğrusu insanlar ikiye bölündü. Bir tanesi, bir grup der ki oğlumuzun sünnet düğünleri, sünnet düğünleri pipisini keserken şanlı, kanlı, al bayraklı düğünler yapılırken kız çocuklarımıza neden bu ayrımcılık yapıyor diye. Biz de buna katılıyoruz kesinlikle. Böyle bir ayrımcılık yapılmaması lazım. Tabii kız çocukları da bizim çocuklarımız, erkek çocuklar da bizim çocuklarımız. Onun için ben Ceyda Düvenci'ye burada açıkçası hak veriyorum. Ve bir hamilelik haberi de Cemre Kemer'den. Cemre Kemer de hamile. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize mutlu günler diliyoruz. Hoşça kalın.